Arkadaşlar merhaba. Ben Çetin Köse arkadaşlar. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Bol madenler, bol altınlar diliyorum. Evet arkadaşlar. Curuf için demiştik. Biz kapsamlı bir video çekeceğiz. Arkadaşlar curufu dün getirdik eve. Daha net bir içeriğini sizlere göstermeye çalışacağım. Zımparayla boncukların üzerlerini aldım. Şimdi nereden almıştık bir tanesini? Onu bir bulayım arkadaşlar. Heh. İşte arkadaşlar. Oksitlenmiş boncuğun altından çıkan durum bu arkadaşlar. Tahminlerimiz doğru çıktı. Alışımlı parçalar. Tabii ki bu saf altın olsaydı oksitlenmez arkadaşlar. Mutlaka bunda bir alışım var. Bakır veya e, gümüş. Gümüş de e, altın da olsun e, alışımlıysa e, oksitlenme yapar. E, on dört ayarın bile ben karardığını, e, okside yakın olduğunu denizde tespit ettim. Denizde toplamış olduğum parçalarda on sekiz e, ve üstü pek öyle kararmıyor arkadaşlar. Fakat on dört ayarın karardığını gördüm. Şimdi bunda alışım olduğu için oksitlenir. Oksitleri sizlere göstereceğim. Curuftan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, oksitlenmelere bakın. Oralarda, oralarda metal var. Bakın altın iyonlarını görüyorsunuz. Altın iyonlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın oksitlenme. Orada da metal var. Şimdi bunun içini kırdığımız zaman bunun da içinden metal çıkacaktır arkadaşlar. Bu curufun sizlere e, özelliklerini anlatayım. Yani oluşumunu anlatayım. Bir tane doğal eriyik curufun üzerine gelmiş arkadaşlar. Öbeklenmiş, yapışmış. İşte bu maden artığı doğal bir curuf. Eriyik curuf arkadaşlar. Buna da geleceğiz. Şuna gelmiş, yapışmış. Burada bir çoğalma yapmış gördüğünüz gibi. Şu şekilde. İçeriğinde bunun mineraller var. Ee, deniz suyunda bir, her zaman dediğimiz gibi altın iyonları var. Efendime söyleyeyim. Gözle görülebilen şöyle çakıl taşları var arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde doğal oluşum bir curuf çökelek sonucu arkadaşlar. Çökelek sonucu bir e, kuytu yere, bir herhangi bir e, dalganın devamlı hareket ettirmediği bir yere çökelek sonucu oluşan bir curuf. Dalga e, deniz oynatmadığı sürece metallerin, demir tozlarının buna benzer e, metallerin bir araya gelmesi sonucu oluşan böyle e, bol çeşitli bir e, şey diyelim, curuf diyelim arkadaşlar. Tabi bunda e, Demir yoğunluğu da yüksek. Zaten bilmeyen bunu demir curufu sanır. Kesinlikle ve kesinlikle öyle değil. Bunu zaten e, ilk videomu ben e, çektiğimde bu curuflar üzerine e, çektim arkadaşlar. Bunu da bakın altına, altına bakın arkadaşlar. Bakın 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 burada. <laughs> İşte arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Araştırdık da keşfediyoruz beraberce. Bu curuf böyle bir e, oluşum yapmış. Bu şekilde denizde doğal bir curuf haline gelmiş arkadaşlar. Şimdi öbür parçalarına geçeceğim. İşte arkadaşlar biraz büyüteyim bunu. İçeriğini görelim. Bakın arkadaşlar. Zımparayla üzerine aldık. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Bakın daha da var buralarda. Şuralarda var. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bunu öğüteceğiz. Öğüttüğümüz zaman metalleri serbeste çıkacağız. Bunun metallerini alacağız. Selçuk'a da, e, Selçuk İzci kardeşime de bunun e, tozunu vereceğim. Öğüttüğüm tozunu. Tabii bunu sıfır mikron indireceğiz. O da bir kral suyundan bunu bir geçecek. İşte arkadaşlar görüldüğü gibi oksitlenmiş. Zımparayla üzerine aldık. Şurada da beyaz bir metal var. Gri bir metal var. Yani demir değil bu. Demir olsa bu şekil e, demir pası alırdı, oksitlenirdi arkadaşlar. Şöyle aralarında görüyorsunuz. Şöyle bir gezindirelim. Arkadaşlar ben bunun ilk bulduğum zamanlar bunu ben e, şeyde keşfettim. Silivri'de e, Selimpaşa'da bir plaj vardır, halk plajı. Orada bir e, yer var. Hatta limana yakın. Orada liman var, limana yakın. Ne hikmetse lodos oraya vuruyor. Plaja vurmuyor. Lodos olduğu zaman da gittim arkadaşlar. Ben bu curuflara bakın arkadaşlar. İşte. Ben bu curufları orada keşfettim. Efendim e, kırdım içine. İçinden e, Osmanlı parası bile çıktı. Tuğralı bir para, hiç unutmam, bronz. Yani bunun içinde e, sürpriz malzemeler de çıkacaktır. E, şansımıza bakalım ne göreceğiz. Bunları da öğüteceğim ben. Hatta bakın arkadaşlar metalleri görüyorsunuz. Öğüttüğüm zaman da resmen burada koskoca bir metal var. Artık ne de bilemiyoruz. Öğüttüğüm zaman da sizlerle bunu e, eğer güzel bir şeyler çıkarsa paylaşmak isterim. Şimdi arkadaşlar erik e, doğal curufları Çökelek sonucu oluşan curufları gördük. Hatta bir e, jeoloji okuyan bir kardeşimiz de beni aramıştı. İşte bu, bakın buralarda bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Gezdikçe görünüyor. E, bilgi almıştı. Ve görüşüyoruz çocukla da. O da e, ağırlık vermiş bunlara deniz araştırmalarında İzmir'de. İzmir'de bir arkadaşımız. Arkadaşlar şimdi şeye geçiyoruz. E, doğal curufları e, geçtik. Geldik maden artığı eriyik curuflar arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, curufun içerisinde de e, maden artık saydam şekilde, yaygan şekilde kalmış. Görüldüğü gibi. Yani şu yeşillik madene işarettir. Bunlardan bilginiz olsun. Zaten e, belli de oluyor. Şuralarda belli oluyor arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde bir eriyik curuf. Bunda maden kalmış. Tabii daha ben numune olarak göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu benim koleksiyonumda artık. Ee, bakın burada da boncuk şeklinde eriyik curufta artık altın kalmış. Bu nasıl oldu, nasıl düştü denize bilinmez. Demek çalışmalarda e, tozla toprakla çöpe gitti. Bu şekilde de denize atılmış. Denizde bunu, bunu bulduk. Hatta bunlar da oksitliydi arkadaşlar. Aynı bunun gibi oksitliydi. Şu parça gibi oksitliydi. Bunun üstünde temizledik. Bunlar meydana çıktı. Çünkü neden? Alaşımlı parça arkadaşlar bunlar. Alaşımlı parçalar arkadaşlar. Şimdi eriyik şurupu gördük. Maden artığı curufları gördük. Ee, dün sizlere göstermiş olduğum pirit arkadaşlar. Demiştim ya dörtgen pirit. Onu göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar bakın köşeli pirit. Şöyle biraz büyüteyim. Bakın köşeli pirit. Piritle altının bir de e, özelliğini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bakın pirite e, flaşa vurduğumuz zaman matlaşıyor, gidiyor. Altında bir şey var mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bakın. Altında herhangi bir değişim yok. Bakın piritle altını doğada bulduğunuz e, altın mı pirit miydi? E, bu şekilde keşfedebilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi bu. Bakın kamerayı oynatıyorum. Oynattıkça e, pırıltılar çıkıyor, matlaşıyor. Bakın şöyle pırıltılar çıkıyor, matlaşıyor. Şöyle keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Altına geldik. Altında var mı bir değişim? Bakın arkadaşlar.
İşte bu arkadaşlar. Piritle altını hiçbir şey e, yapamasanız bile bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Bakın şöyle. Yalpalanmaya bakın. Bakın. Bir matlaşıyor. Bir parlıyor. Bir matlaşıyor. Bir parlıyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir tekrar yapalım. Şöyle bir zoomlayalım. İşte arkadaşlar altını görüyorsunuz. Bakın altını görüyorsunuz. Olduğu gibi kalıyor. Pirit matlaşıyor arkadaşlar. Şimdi piritle e, altın e, yan yana olur mu? Olur arkadaşlar. Şu da güzel bir pirit örneği gördüğünüz gibi. Bu da pirit. Arkadaşlar bu taşta altın var. Bakın burada pirit. Gözle görülen. Burası altın. Çünkü numunelerim var. Sizlere numunelerden e, örnekleri göstereceğim. Bakın arkadaşlar bu, bu yüzeyde pirit var. Bak, bak bu yüzeyde pirit var. Altınlar nerede arkadaşlar? Bakın. Altınlar bu kayacın içerisinde. Burada e, sarı olarak da kamera beyazlatıyor. Ben görebiliyorum. Sarı olarak da altın iyonları var. Bakın. Bakın bakın. Bazen sarı olarak da vurabiliyor. Beyaz olarak da tuz, e, metal tuzları var arkadaşlar. Yani şöyle bakıyoruz ya, çoğu arkadaşımız diyor işte pirit diyor, atıyor. E işlemesini bilirsen arkadaşlar piritin yanında bu kayaçta altın var. Anlatmak istediğim o. Pirit altın her zaman yan yana olabilir. Hatta bunda e, altın e, oranı yüksek, pirit oranı az. Bu kayaçta. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde piritler hakkında da e, bilgi vermeye çalıştım. Daha doğrusu bunu e, güneşte sizlere gösterememiştim. Piritin matlaştığından bahsettik. Şöyle arkadaşlar. Hayret, bundan da şüpheliyim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bunda herhangi bir matlaşma yok. Olsa bile az. Altınla e, karışık olabilir arkadaşlar. Bundan da bu şekilde bir tecrübe edindik. Bakın burada matlaşıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir fazla kayıp yok. Bunda içerinde altın olabilir. Bu şekilde test edeceğiz arkadaşlar. Ee, doğal cüruf.
Eriyik curuftan bahsettik arkadaşlar. Altınlardan bahsettik arkadaşlar. Boncuk altınlardan göründüğü gibi. Yani ummadığınız taş baş yarar derler. Her şey araştırmayla geçer. Fakat bu curufların içeriği zengin. Şimdi Osmaniye'den Nuri Selçuk kardeşim. Bir videonda gördüm curuf üzerinde çalışmalar. E, doğada aslında do, e, curuflara falan kırarak bakabilirsin denk gelirse. İçerilerinde böyle yeşilimsi, işte madenin nasıl kaldığını göstermeye çalıştım, nasıl kaldığını. Anladın mı? Erik curuflarda yani yüzde yüz e, maden e, rastlayabiliriz. Niye? Çünkü ne der, niye dersen curufları e, ne kadar da eritsek, bir defa daha alsak, iki defa daha alsak, üç defa daha alsak mutlaka dördüncüde bile e, eser miktarda da olsa alabiliriz arkadaşlar. En e, Selçuk kardeşim, en güzeli kimyasal. Kimyasal, kimyasal. Aslında alabilirsek ve yapabilirsek kimyasal. Çünkü ili, hani bir tabir vardır ya, iliğine kadar e, donuyor derler. Yani iliğine kadar alınabiliyor kimyasal arkadaşlar. O da tabii büyük tecrübeler gerektiriyor. Şahsen benim kimyasalla hiç mi hiç aram yok, onu söyleyeyim. Onun için Selçuk kardeşim inşallah işte onunla çalışmaları yapıyor. Ee, benim ortağım diyeyim Selçuk İzci. Adana'daki arkadaşımız da Nuri Selçuk. Karıştırmayalım arkadaşlar. Selçuk İzci, Adana'daki kardeşimiz de Nuri Selçuk. Nuri Selçuk, işlerin güçlerin rast gelsin kardeşim senin de. En azından böyle bir e, gruplar hakkında beraber bir antrenman yaptık. Arkadaşlar benim altınlarım burada. Gördüğünüz gibi maşallah. Boyadık bunları biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun altın altın değil. Yani desem de inanmayın. Ama güzel oldu yani arkadaşlar. Hakikaten şöyle külçe külçe. Bunlar e, çok şahane de oldu. Süs eşyası olarak bunları kullanacağım arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi çeşit çeşit. Bakın şöyle. Şöyle boyadım arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Curuflardan, piritlerden bu şekilde bir gene bir e, video yapmak istedim sizlere. Daha doğrusu dün de demiştim e, yapacağız diye evde kapsamlı. Yapmaya çalıştık. Güneşte pek çekim yapamıyoruz. Güneş bizi bozuyor arkadaşlar. Yani kamerayı göremiyorsun. Kamerayı göremiyorsun arkadaşlar. Çekemiyorsun. Ne yaptığını bilemiyorsun. Onun için böyle bir video çektik. Boncukları da gördük. Bunun içinden de sürpriz e, malzemeler de çıkabilir arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle kalın. Esen kalın. İşleriniz güçleriniz rast gelsin. Takipte kalın arkadaşlar.